Ya. Burada ne zaman ben story attım bunu değil mi? Tarih yazmışsın bir de. <gasps> Benim şey dosya yapmış fotoğraflarımdan. Evet. Seni çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. <gasps> Bu yayınları çok özledim. Çok tatlıydı ya. Her gün yayın açıyorduk karantinada. Çok teşekkür ediyorum. Bunu da böyle koydum. Burada bir kutu var. Ayşe Yaldız göndermiş. Oy oy oy. Bunda bir aşkım bir şeyler dökülmüş ama bunda. Çok teşekkür ederim bir tanem. Kargocunun hatası galiba biraz. Bir şeyler dökülmüş. Bunu sonra açacağım şu anda. Buraları temizlerken şey yapacağım. Şimdi bunu açıyorum. Ee, daha bir sürü hediye var yalnız. Bunları açarken ölürüz arkadaşlar. Yarına da bırakalım. Hii! Oha! Bir tane çikolata. Dünyalar kadar çikolatam oldu yalnız şu an farkında mısınız? Evet, kese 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 gidiyoruz. Evet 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 hemen açalım, hemen açalım. <laughs> Hemen açalım, merak ediyorum. Numara falan var mı diye böyle bir heyecanlandırıyorsunuz beni. Numaranın görünmesini istemiyorum çünkü. Bunu böyle açmam lazım aşkım. Galiba şurasını şöyle açtım. Bu tarafa ayıralım. Dım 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 dım. Bu çok güzel. Bu ne? Bir parfüm var burada. Çok güzel.
Açmaya çalışıyorum. Bileklikler var. Sonrasında... Oha, çok güzel. Bir de parfüm var arkadaşlar. Hmm. Ya sizin ağzınızı yüzünüzü yiyeceğim. Tüm yayın böyle yiyeceğim sizi, yiyeceğim sizi diye diye geçti ama daha bir sürü hediye var arkadaşlar. Ben şimdi oyuncak olanları böyle açmak istiyorum. Birkaç hediye yarına kalacak büyük ihtimal. Çünkü cidden çok fazla hediye var ve buralar çok pis. Ben size buraları göstermek isterdim ama bu rezilliğe şu anda katlanamayız arkadaşlar. Bekleyin. Çok pislendi. Ben buraları temizlerim. Sonrasında şey yaparım. Oy, ayıcık olanları böyle bulmaya çalışacağım şimdi. Ee, yumuşak olanlar falan neymiş acaba? Bu var. Aa, bunda bir şey var ya. Kırılacak. Yumuşak olan başka böyle oyuncak çıkacak gibi bir şey yok galiba arkadaşlar. Ay düşme. Düşme. Olamaz, olamaz. Sensiz yarın kabir azabından. <laughs> Size söylüyorum şarkı hey. Birkaç tane daha o zaman arkadaşlar. Ne yapalım biliyor musunuz? Arkadaşlar çok fazla hediye var. Ay. Yarına da açarız bir şeyler. Ay. O geldim. Bir sürü. Üç tane, üç tane hediye açalım son olarak. Ben buraları toplamakta baya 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 zorluk çekeceğim.